Arkadaşlar, seyyahın yolu uzak bir diyarda şirin bir köye düşmüş. Köylülere Tanrı misafirini ağırlayacak biri var mı diye sormuş. Köylüler seyyaha ancak çiftlik sahibi Süleyman diye birinin yardımcı olacağını ve oraya gitmesini söylemişler. Seyyah yoldayken birkaç köylüyle daha sohbet etmiş. Köylülerden Süleyman'ın o yörenin en zenginlerinden biri olduğunu, bir de Hasan isimli bir başka çiftlik sahibi olduğunu öğrenmiş. Seyyah Süleyman'ın çiftliğine ulaşmış. Köylülerin dedikleri gibi Süleyman misafirini çok iyi karşılamış. Seyyah çiftlikte yer, içer ve dinlenirmiş. Süleyman'a ve ailesine kendisini çok iyi ağırladıkları için teşekkür etmiş ve tekrar yola çıkmadan önce demiş ki, böyle nimetlerle ödüllendirildiğin ve zengin olduğun için hep şükretmelisin. Süleyman da seyyaha şöyle demiş. Zenginlik dediğin nedir ki? Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen gerçek göründüğü gibi değildir. Bu da geçer demiş. Seyyah Süleyman'ın yanıtını uzun uzun düşünmüş. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra seyyahın yolu yine aynı köye düşmüş. Süleyman'ı yine ziyaret ederim, beni güzelce ağırlar diye düşünürken köylülerle konuşurken Süleyman'ın fakirleştiğini, Hasan'ın yanında çalışmaya başladığını öğrenmiş. Seyyah Süleyman'ı merak etmiş ve Hasan'ın çiftliğine gitmiş. Süleyman'ı eski püskü elbiseli, biraz da yaşlanmış halde bulmuş. Nasıl oldu da hizmetkar olduğunu sormuş. Süleyman çiftliğinin bir sel felaketinde yıkıldığını, tüm hayvanlarının telef olduğunu, topraklarının da işlenmez hale geldiğini, tek çare olarak selden hiç zarar görmemiş ve biraz da zenginleşmiş olan Hasan'ın yanında çalışmak zorunda kaldığını anlatmış. Seyyah Süleyman'ın haline üzülmüş. Süleyman yine de seyyahı bir yere bırakmamış, son derece mütevazi olan evinde misafir etmiş, kıt kanaat yemeğini onunla paylaşmış. Seyyah vedalaşırken Süleyman'a olan bitenlerden ne kadar çok üzgün olduğunu söylemiş ve Süleyman'dan da şu yanıtı almış. Üzülme, unutma, bu da geçer demiş. Uzun yıllar geçtikten sonra seyyahın yolu tevafuk bu ya yine aynı bölgeye düşmüş. Eski dostunu ziyaret etmiş. Bir süre önce ölen Hasan'ın ailesi olmadığından bütün varını yoğunu en sadık hizmetkarı ve eski dostu Süleyman'a bıraktığını öğrenmiş. Süleyman Hasan'ın konağında oturmaktaymış. Büyük arazileri ve binlerce sığırı ile yine o yörenin en zengin insanı olmuş. Seyyah eski dostunu iyi gördüğü için ne kadar çok sevindiğini dile getirdiğinde yine aynı yanıtı almış. Ne demiş? Bu da geçer demiş. Birkaç yıl sonra Seyyah yine Süleyman'ı aramış. Ona bir tepe göstermişler. Tepede Süleyman'ın mezarı varmış ve mezar taşında şöyle yazmaktaymış.
Bu da geçer. Seyyah üzgün bir şekilde Allah Allah, ölümün nesi geçecek diye düşünüp yola revan olmuş. Ertesi yıl seyyah Süleyman'ın mezarını ziyaret etmek için geri dönmüş ama ortalıkta mezar falan kalmamış. Büyük bir sel gelmiş, bütün tepeyi silip süpürmüş ve Süleyman'ın mezarından geriye hiçbir eser kalmamış. Değerli arkadaşlar, gerçekten düşündüğümüz zaman ne kadar ibretlik bir hikaye değil mi? İşte tam o yıllarda ülkenin sultanı kendisi için çok değişik bir yüzük yapılmasını istemiş. Bu öyle bir yüzük olmalıymış ki sultan mutsuz olduğunda umudunu tazeleyecek, mutlu olduğunda da mutluluğunun rehavetine kendisini kaptırmayacak. İlginç. Hiç kimse sultanın istediği gibi bir yüzük yapamamış. Sultanın kuyumcusu seyyahın eski bir dostuymuş. Ondan yardım istemiş. Seyyah nasıl bir yüzük yapacağını dostuna söylemiş. Kuyumcu yüzüğü hazırlamış ve yüzük sultana sunulmuş. Son derece sade bir yüzükmüş bu. Sultan yüzüğü incelemiş ve gözü üzerindeki yazıya takılmış. Bu yazı üzerine sultan biraz düşünmüş ve yüzü aydınlanmış. Tam da istediği gibi bir yüzük olduğu için mutlu olmuş. Yüzüğün üzerinde ne mi yazıyormuş? Tahmin ettiniz bence. Bu da geçer yazıyormuş. Arkadaşlar, hayat akıp giderken zenginlik ve güzellikler içinde şükür etmek, fakirlik ve zorluklar karşısında umut etmek en büyük servetimiz aslında. Bu da geçer diyelim ve zamanın ne göstereceğini ancak Allah'ın bildiğini asla ama asla unutmayalım.